Gitmişti makama arzı hal için, bey dedi yutkundu, eğdi başını, bir azar yedi ki oldu o biçim, şey dedi yutkundu, eğdi başını, kapıdan dört büklüm çıktı dışarı, gözleri çakmak çakmak, benzi sapsarı, bir baktı konağa alttan yukarı, vay dedi yutkundu, eğdi başını, çekti ayakları kahveye vardı, açtı tabakasını sigara sardı, daldı neden sonra garsonu gördü, çay dedi yutkundu, eğdi başını, içmedi, masada unuttu çayı, kalktı ki garsona vere parayı, uzattı çakmağı ve sigarayı, say dedi yutkundu, eğdi başını, döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş, sandım can evime döktüler ateş, sordum memleketin neresi kardeş, köy dedi yutkundu, eğdi başını. Evet, merhaba sevgili yarışseverler. Beş gün aradan sonra yine birlikteyiz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bir şiir yarışmasıyla, güzel bir şiirle karşınıza çıkmak istedim. E, bu şiirin yazarını e, yakın tarihimizin Cemal Safi ile birlikte en önemli şairlerinden biri olan bu ozanımızı tanıyan üyelerimizden beş kişiyi on beş gün sitemizde ücretsiz olarak misafir edeceğiz. E, yorumun altına bizim sitemizdeki ismini de yazmalılar ki biz hemen paketi oradan yükleyelim kendilerine. Yani doğru cevap artı sitemizdeki ismi neyse ya da telefon numarası. Telefon numarası belki biraz abes kaçabilir ama sitemizdeki ismini yazarsa biz de kendisine kolaylıkla ilk beş kişiye e, on beş günlük hediyemizi yükleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, beş altı gündür birlikte değiliz. Ben biraz dinlendim. Biraz dinlenmem de çok iyi oldu. Umarım sizler de biraz kafanızı dinlemişsinizdir. Malumunuz her akşam kafanızı ütülüyordum. Yine birlikte beraber yolumuza devam edeceğiz. Vakit buldukça. Zaten önümüzdeki üç gün, yarın izinliyim. Cumartesi pazarda evde olmadığımız için üç gün üst üste videomuzu yayınlayacağız. Bugün güzel bir gündü. Birçok arkadaşımız Kocaeli altılısını buldu. yetmiş bin lira gibi güzel bir ikramiye verdi. Ben birazdan kritiklere geçeceğim. İzmir altılısını da çok kolay bir şekilde armağan ettik. Kaybeden arkadaşlarımıza da İzmir altılısı teselli oldu. Ee, yine e, aklıma geldikçe hafta içinde gene Adana'da ikinci altılıyı bulduk. Ee, birinci altılımızda çok e, sekiz bin lira veren altılımızda çok cazip atlar bulmamıza rağmen Yılmazan e, çok cazip bir safkan son anda kaybetti. Onun dışında <coughs> aklıma geldikçe söylüyorum. Dün Elazığ'da beşte beş giderken <coughs> Biraz e, çay içelim. E, yarışın büyük favorisi yarıştan çıktı. Eğer çıkmasaydı ya da koşmamış olsaydı biz kazanan e, safkanı biz daha önceleri seriliyle çok önerdik. Ama gidişat çok önemli. E, çünkü yarışın favorisi de e, çok seri bir safkandı. Eğer koşmuş olsaydı o safkan Miss Adana'ydı yanılmıyorsam kazanamazdı. Ama eğer koşmamış olsaydı biz Miss Adana'yı zaten kafada önerirdik. Yani her şey gidişat demek arkadaş. Gidişat çok önemli. Dolayısıyla maalesef e, dün Elazığ'da da son anda e, son ayaktan birçok arkadaşımız favori atın çıkmasından dolayı gelişen gidişattan dolayı yattılar. Ama çok e, güzel bir hafta oldu. Birçok altılı bulduk. Özellikle bugün çok büyük heyecanlar yaşadık. Hemen sonuçlar üzerine gidelim. Ondan sonrasında e, sitemizle alakalı biraz bilgi vereceğim ve yarınki yorumlarımı, Bursa yorumlarımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet. İzmir yarışını söylemeyelim. Zaten çok kolay bir şekilde armağan ettiğimiz için gerek yok. Kocaeli'nde çok cazip, özellikle bir arkadaşımız yani kafayı tek atıp üçüncü ayakta dördüncü sırada önerdiğimiz, zaten beş at önermiştik. on bir lira ganyanlı. Sonuçlar üzerinden gidelim. Arkadaşlarımız da görsün. Evet. Bir de şeye de bakalım kaç dakikamız kalmış, ona da bakalım. Evet, dakikamız var. Evet. E, yani günün ilk ayağında Kafkasım'la başladı. Biz dedik tamam bu altılı para vermeyecek herhalde ama öyle değil işte kazın ayağı arkadaşlar ki biz buraya Yağız abiyi önerdik. Cihan Pehlivan'ı önerdik. Önerdiğimiz safkanlar yani kafayı risk eden edebilirdi zaten. Büyük favorilerden biriydi. E, Spring Break <coughs> ikinci atımızdı. Zor bir koşu olduğunu söyledik. Pamuk Baba çatımızda vardı. E, S S Balcı alternatif kurgu bankomuzda ama oğlum Anıl beş at içerisinde sizlere rakibi olarak önerdik. Bakın kırk yedi seksen beş gibi neredeyse değil e, sonuncu at, evet sonuncu at olarak Foto'da kaybetti. E, ama e, bombalarımız devam etti. E, yine Şintay'ı dördüncü sıradan önerdik. Zaten dört at önerdik ama bu koşuda bir eleştirim olacak. Ben Uçan ablanın işte kaç haftadır numara götüren Uçan ablayı e, <clears throat> gören oldu mu, duyan olmadı, olmadı. Uçan abla koşmasa biz zaten Şintay banko derdik ama Uçan abla olunca yarışta Şintay'ı banko öneremedik. E, çok seri bir safkan olduğunu, hatta geçen Bursa yarışında bu safkandan yattığımızı hatırlatırım. Bu safkanın güzel bir orijini var. Taşçı Pehlivan'la kardeş. Bugün yakaladık yine tabela ayağında. E, bir öbür kurgumuzda Kasalina bankoydu ama özellikle dördüncü sıradan Angel Share dedik. altmış lira ganyan arkadaşlar. Bu atları sizlere kimse veremez arkadaşlar. Bizler bazen hasbelkader yatıyoruz ama e, bakın bunların hepsinin donesi olan atlar. Yani biz bunları e, E, gerçekten geliri olan atlar olduğu için önerdik. altmış lira ganyan olması, kırk beş lira ganyan olması önemli değil. Bu e, iyi gözlem yaptığımızın bir kanıtı ve sizlere duyduğumuz saygının bir kanıtı. E, babaların babası yine dördüncü sırada önerdiğimiz bir safkandı. E, bulan arkadaşlarımıza hayır olsun, hayırlı olsun. E, ben kurgumuzu da açalım, gösterelim. Yani nerelerde hata yaptık diye sitemizden gösterelim. Bazı arkadaşlarımıza alternatif kurgumuzu açacağım. Bakın alternatif kurgumuz bu şekildeydi. Yani şimdi burada S S Balcı tek. E, yani burada e, şey, Şintay mıydı? Şintay ve son ayak ikisi de dördüncü atımız. O safkanları on iki veya dörde ekleseniz arkadaşlar yetmiş bin liranın sahibi olacaktınız. Biraz böyle düşünmeniz lazım. Bizler bütün safkanları hemen hemen verdik sizlere ama kurgu başka bir şey. Yani bizler de sizlere bir veya iki tane kurgu önerebiliyoruz ama bu safkanları ikişer üçüncü yani az atla sizlere önermiş olmamız sizlerin hatta alternatif bankoların kafada da favorinin geldiğini, S S Balcı'nın da geldiğini düşünürsek bu oyunun kolay bir şekilde bulunması gerektiğini sizler de biliyorsunuz. Evet, onun dışında e, yine sitemiz hakkında biraz bilgi verelim. E, malumunuz bu aralar ödeme günleri. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ödeme yapan arkadaşlarımız bizim eski hesap numaralarımıza yatırıyorlar. Eski hesap numaralarımız doğru ama e, şu şekilde yapmalısınız. E, hemen buradan girelim. E, sitemizi bir açalım. Ödeme yapacağınız zaman burada V I P üyelik satın ala tıklıyorsunuz. V I P üyelik satın aldan buradan paket satın alıyorsunuz. on beş günlük, bir aylık, iki aylık, üç aylık. Ben mesela üç aylığı işaretledim. Ondan sonra bakın burada aşağı doğru indiğiniz zaman hesap bilgileri çıkıyor karşınıza. Çok basit. üç tane banka şubemiz var. Üçünden birine hesap bilgisi olarak bunu yazın buradan, kaydedin. Banka hesaplarınızdan hesabınıza gönderin. Sonrasında buradan onaylıyorsunuz kutucuğu. Ödeme bildirimi gönder diyorsunuz ve gönderdiğiniz zaman biz de buradan e, sipariş yönetiminden arkadaşlar yeni ödemeler, bakın buradan hemen Tekin İlmaz düştü. Biz buradan ödeme hesaba düşer düşmez zaten otomatikmen hemen onaylanıyor. Lütfen bu şekilde yapalım. Onun dışında yine e, yaşlı abilerimiz var. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Sayfayı biraz siteyi tanıtayım onlara. İşte blog sayfamız var. Bakın bloğa bastığınız zaman burada sizler için yazdığımız birçok e, bilgiler var. Atlarla ilgili öyküler var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Bizim sitemiz, e, amacımız sadece sizlere rakamsal olarak bir şeyler vermek değil, sizleri bilinç sahibi yapmak. Gerçekten bu oyunu oynuyorsanız e, birçok geçmişten kalan birçok e, yanlış e, alışkanlıklarımız var. E, Birçoğunu, yani ben sizleri de kendimi e, sizlerin yerine koyuyorum. Kiminiz galoba göre oynuyorsunuz, kiminiz jokeye göre oynuyorsunuz ama bu o kadar basit bir oyun değil arkadaşlar. İşte bu yazıları, bu tür yazılarımızı, makalelerimizi okuduğunuz zaman mutlak suretle e, yarışlara biraz daha farklı yaklaşıp kazanç yolunda önemli adımlar atacağınıza ben inanıyorum. Evet, başka da <coughs> şu an aklıma gelen bir şey yok.
Ben yarınki yorumlarımı sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Yedili plase ayağında koşuyu da açalım. Kıvraktay kaçacak. Sarrafşah önde gidecek. Arkasına da Kıvraktay Serden geçer ve Kuğu Güzeli. Ben e, oldukça hızlı bir gidişat olacak. Ser, e, Sarrafşah'ın bir ihtimal bitirebileceğini düşünsem de e, sonlarda yüksek tempodan dolayı e, Hasan abi, Kutluşah'ın ve Kaylaska'nın yüksek tempoda şanslarının artabileceğini düşünüyorum. İki arkası yedi altı dört. Üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlar. bin dokuz yüz mesafeli bir koşu. Kısa vade altı. Bu koşuda bir kere baştan söyleyeyim gelmeyecek safkan yok arkadaşlar. Ama biz gidişata göre bir takım safkanları öne çıkaracağız. Gene ilk safkanımız Catch the Rhythm. Ben bu safkanı sürekli banko öneriyorum. Ee, ve bizi de yanıltmıyor çoğu zaman. Bugün için kendisini e, belki His Mine ama savaş atı önde çok rahatsız edecek. Ben savaş atının biraz da formsuz olmasından dolayı Catch the Rhythm'in yine ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Bence onu birebir mücadelede e, bence baş edecektir ama sonrasında eğer yarış savaş atı çok da, dayanırsa, His Mine'da tempoya katılırsa yarış karışır. Dark Holm, Grey Tail ve Gaddara sprinter yapılarıyla devreye girer ama bu koşuda hatta Baydöker bu koşuda gelmeyecek safkan yok. Baştan konuşalım arkadaşlar. Ben sıralamamı vereyim. E, dört bir adım önde, beş altı iki, sonrasında bir dokuz yedi. Maiden ikinci ayak Maiden üç yaş Araplar bin sekiz yüz kum. Bir kere bu koşunun şöyle bir kriteri var. E, ad üzerinde Maiden, yani yarış kazanmamış safkanlar. Bu o yüzden tehlikeli bir koşu ve safkanlar ilk defa bin sekiz yüze çıkacaklar. Tamam, son yarışlarında bazı safkanlar öne çıksa da e, biraz da pedigri desteği olan safkanların da şansının olduğunu düşünüyorum. Malumunuz atlarda soya çekim e, çok önemlidir. Yani bazı safkanlar bin dört yüzden yukarı çıkmaz. bin beş yüz olduğu zaman durur. Biz bunları az çok bildiğimiz için sizlere ona göre öneri yapacağız. Yine de son sözü sahada atlar söyleyecek. Evet, risk edeceksek sekiz numaralı <clears throat> Sümeran ve ekürüsünü risk edebilirsiniz. Sümeran aradan sonra yarış gördü. Ondan önce bin iki yüz kumda bir yirmi üçlük derecesi var. Yekkan'da da Mustafa Çiçek var. Risk edecekseniz bu ayakta banko hakkınızı kullanacaksanız ekürleri kullanabilirsiniz. Bir önceki bin dört yüz kum yarışında bir otuz dokuz yapan bir numaralı Baba Öser ve ilk yarışını çok beğendiğim Kaysbert, beş numaralı <clears throat> Kara Tren yine Ulakçı ile kardeş olup mesafede iyi koşabilecek dört numaralı Hüyük Kaplanı rakipleridir. sekiz arkası sekiz dokuz ekürlerin yanına önceliğimiz bir beş dört. Ben e, bomba arayacağım veya bahis oynayacağım diyenlere de yedi, üç, iki ve on diyorum. Üçüncü ayak kısa vade altı dişi iki yaş İngilizler bin dört yüz kum, çok sayıda e, formda kısrağı ilaveten potansiyelli olup patlama yapabilecek birçok safkanın olduğu, birçok kısanın olduğu gerçekten zor bir koşu. Bir araya gelmemiş birçok safkan var. Çimden kuma ilk defa çıkacak safkanlar var. E, dolayısıyla tehlikeli bir koşu ama en başta baktığımızda dört numaralı Sundown, iki numaralı Filberta performans olarak, kum performans olarak rakiplerinden farklılar. Önceliğimiz dört iki e, olmalı. Sonrasında After Down aradan sonra bir yarış gördü. Bu safkan daha önce bin iki yüz kumda Pilverta'yı çok kolay geçti. Bu safkanı yazalım. Sonrasında önde çıktığı gibi bitirebilecek e, Steam Class var. üç, e, üç numaralı safkan Kocaeli'ndeki o seri yarışlarını Bursa'ya taşırabilirse gene yakalanmayabilir. İlk yarışını, uzun sprintini e, gerçekten çok beğendiğim sekiz numaralı Hucilini ve çok iyi yarış beklediğim on bir numaralı Güneş Kız diyorum. dört iki önceliğimiz olsun. bir beş üç üç sekiz on bir hatta on iki numaralı Obsidian ve on numaralı Paste Paris'te e, boş atlar değiller. Bu koşuya dikkat edelim arkadaşlar. Sonlara doğru biraz banko önerimiz olacağı için e, burada risk almak istemezseniz en azından beşli ganyanda cazip atlara da yönelebilirsiniz. Dördüncü ayak handikap on beş, üç yaş Araplar bin üç yüz e, kum. Bu koşuda iki tane kaçak safkan var. Bunlardan biri Altın Kuruş, diğeri ise Dumrul. E, yarış hızlı gidecek ama tehlikeli mesafe. İkisinden birinin bitirme şansını ben zayıf görüyorum ama ben dillendireyim. Yazmak isteyen yazar. Bu gidişatta ben yine sona, son koşusunda bombayken önerdiğimiz Hasan, e, iki yarışında da önermiştik. Sonuncusunda yüzümüzü güldürmüştü. Hasan'ın yine e, yarışın favorilerinin ağır kilo olmasından dolayı Hasibe Kız ve Kuddusi'den bahsediyorum. Bu safkanlar boş atlar değiller ama biraz kilo farklarından dolayı ben biraz geriye atacağım. Hasan diyeceğim. Hasan son yarışında fotoda geçtiği Eymen Ağa, e, ilk rakip olarak önereceğim. Sonrasında sekiz numaralı Tanır Bey diyeceğim. Bu safkanın ben pedigrisini uzun uzadıya anlatmıştım. Yarış çok hızlı giderse sonlarda sert gelebilir. Sonrasında e, bir ve ikiyi de yazabilirsiniz. Çünkü safkanlar bazen kiloyu kaldırabiliyorlar kısa mesafede. Hasibe Kız ve Kuddusi'yi de ekleyebilirsiniz. Varsa da tuttuğunuz at ilave yapabilirsiniz. dört bir adım önde Hasan, Eymen Ağa ve Tanır Bey. Sonrasında bir ve iki. beşinci ayak Maiden üç yaş Araplar bin sekiz yüz kum. Bu koşuda üç safkanın arasında yarış. Yani bu üç safkandan birini de risk edebilirsiniz. Kim bunlar? İzmir'de bin altı yüz kumda bir elli beş koşan on numaralı Yağızer, pistte bin dört yüz kumda bir otuz dokuz koşan beş numaralı Gürdoru ve bin iki yüzde pistteki ilk yarışında bin iki yüz kumda bir yirmi dört koşan İstanbul Muhafızı. on beş altı ben yarış kesinlikle bu üç atın arasından e, kazanan çıkacak ama bahis içinde üç bir iki dört diyorum. Bunlardan veriliş sıralamasına, sıralamasına göre yani on numaralı e, Yavuzer'e mesela kalem kırabilirsiniz. Zorda kalan ama at yazacaklar beş ve altı sıralamasını e, takip etmelidir. altıncı aya geldiğimizde günün bankosunu önereceğim. dört numaralı Koca Seyit e, son Kocaeli pistinde ağır favorimizdi. <clears throat> Ama o gün e, trafik sorunu yaşadı. Başına gelmedik şey kalmadı. Ondan önce bu pistte bin dört yüz kumda bir yirmi yedi seksen beş e, gibi parlak bir derece yaptı. Ben günün kurgu bankosu olarak bu safkanı önereceğim. Rakipleri kim? Kim olur? Ee, bir yirmi sekize olan pistte beş numaralı Kral Cem, bir numaralı Demir Batur ve Tapit Kanlı altı numaralı Zabunhan diyeceğim. dört bankomuz, beş bir altı rakipleri, bahis oyunları içinde beşli bahis var yanılmıyorsam bir bakalım. Evet, beşli bahis var. Kimleri yazalım derseniz sekiz, on iki, yedi, on dört ve on bir. Ben kurgu önermeyeceğim artık arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye ama ben yorumlarımı söyledim. E, düşüncelerimi söyledim. E, kurgu yapmak sizin beceriniz. Ben sizlere yarışta neler olabileceğine dair, kimlerin kazanacak, yani kazanmaya yakın olduğunu sizlere e, zikrettim. Bu, bundan sonra da alt, e, kupon vermeyeceğim. Çünkü bu kupon zaten herkes oynadığı için e, hem cazip olmuyor hem de e, sizleri yanıltmamak adına, kararı sizlere bırakmak adına ama söyledim işte son ayakta Koca Seyit günün sağlam bankosu dedim. Tabelada söyledim. İkinci ayakta ekürler dedim. Artık bu sizin e, tasarrufunuz olsun arkadaşlar. Evet, e, yine üst üste yarın cumartesi pazar e, videolarımız olacak arkadaşlar. Ama her zaman da söz veremem. Gerçekten ben biraz bayağı bir beş altı gün kendime geldim. Onun da semeresini üyelerimiz gördü. Ben hepinizi grubumuza bekliyorum, sitemize bekliyorum. Çünkü ben bunu istemekte haklıyım. Bunu istemekte hakkım olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Sebebine gelince sizlere iki yıl boyunca bu devam edecek zaten. Sizin hakkınız her zaman baki. Ben videoları bıraktım diye e, veya YouTube'u bırakacağım, öyle bir şey zaten söz konusu değil ama bıraksam bile e, yani aklınıza şöyle bir şeyler gelebilir. Siteye zam mı yapacak? Hiç alakası bile yok. Biz para göz değiliz arkadaşlar. E, yani biz her zaman insanların e, e, makul bir fiyatta devam edeceğiz. Sizler de gelin sitemize üye olun. Hem bize destek verin, iyilik hareketimize destek verin. E, sitemiz on beş günlük en azından deneyebilirsiniz. otuz beş lira bir şey değil. Aylık altmış beş lira. E, uzun paketlerimiz de var. Sizler de en azından bu kardeşinize, atın kadar varsın ailesine bir destek verin. İki senedir sizlere emek veren birisi olarak e, bunu istemek e, yani hakkım olduğunu düşünüyorum. E, ama gördüğüm kadarıyla yani kimsenin de fazla, yani üyelerimiz var çok şükür ama e, en azından e, sizlerin arası, arasından da e, sitemize e, katılım e, bekliyorum. Özellikle bayan üyelerimiz, ben iki sene boyunca e, yüzden fazla bayan üyemize e, hizmet verdim. Onlara güzel oyunlar öğrettim. Yani kurguları öğrettim, at yarışını öğrettim. Fakat en fazla üç veya dört bayan üyemiz e, e, grubumuza katıldı. Bu da beni burktu. Bunun dışında bize eğer katkıda bulunmak istiyorsanız, ben en çok kızdığım, şikayet ettiğim, sizlerden şikayet ettiğim e, noktada videomuzu beğenmiyorsunuz. E, yani beğenirse, eğer beğeniyorsanız, yürekten beğeniyorsanız beğen tuşuna basın ki çünkü e, algoritmalar beğeniye göre videoları öne alıyorlar. Ve biz buradan kazandığımız reklam gelirlerini de zaten e, garip kurabaya veriyoruz arkadaşlar. En azından buna da katkı yapmış olursunuz. Evet, yarın görüşmek üzere. Hepinize e, sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar ve bol şanslar diliyorum.